Arkadaşlar ben buradan 8 sıramı yaptım. Bakın şu şekilde göstereyim. 8 sıra yaptım. Şu şekilde 16 yapıyor çiftle. Şunlar 8 tane. 9. sıradayım. Benim bunun eni, bakın siz de bedeninize göre çoğaltın, bir tık kalın olduğu için 27 santim. Ama bir önceki yaptığım 20 santim. Bakın ipten ipe fark ediyor. O yüzden bedeninize göre bir sıra daha fazla yapabilirsiniz. İpiniz kalın olursa bir sıra eksik yapabilirsiniz santim olarak. 9. sırada şekil göstereyim. Bir saniye. Şu ilk arttırmadan bakın. Şu ilk arttırmadan 1, 2, 3 kalacak. Buradan da 1, 2, 3 kalacak. İşaret koyarsanız daha iyi olur. Bakın üçüncüye işaretimi koydum. Buradan da üçüncüye, şu arka ortasından değil, kolun üstündeki arttırmalardan üçüncüye bir işaret takıyorum. Bu üçüncüye de bir işaret takıyorum. Bu üçleri ellemiyorum. Bunlar kolda olacak. İşaretime kadar normal ördüm. Şurada arttırmada bırakmıştık. Bakın şu şekilde bakarsanız arttırma bir daha bunun gibi çift yapmadım. Tek tek artış yaptım. Burada çift artıştı. Şimdi 3 zincirimizi çekiyoruz. Bu 3 tane işaretli yere bırakıyoruz. Bu işaretleri yere bırakıp burada modelimizi örmeye normal bir şekilde devam ediyoruz. Ta ki işaretli yere kadar.
Buraya kadar yapalım. Aynı modelimizi devam ettirelim. İşaretli yerime geldim. 3 zincirimi çektim. Tekrar öne geçiyorum. Bak bu işaretlediğim yeri bırakıp öbür önünü örüyorum. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Bakın 6 tane normal, bir tane de kenar için yaptım. 7 tane trabzanıma 4 zincir çekiyorum. Dönüp arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece şu şekilde bütün trabzanların arkasına batıyoruz ve aralarda 3'er zincir çekiyoruz. Sıranın başına kadar gidelim. Koltuk altında buradan buraya 3 zincir çekmiştik. Şimdi burasını zincir çekmeden, bakın hiç zincir çekmeden buna atlıyoruz. Koltuk altı bu şekilde olacak. Koltuk altından eksiltmeler, önden ve arkadan artmalar olacak. Bakın şurasını yapayım. Şu şekilde olacak. Buraya zincir çekmiyoruz. Direkt bu tarafa atlıyoruz. Bu koltuk altı. Buralarda şimdi zincirimi çektim. Normal örgümü yapıyorum. Bu koltuk altına gelince de zincir çekmeden bu tarafa atlıyoruz. Ön başa kadar gelelim. Bakın ikinci koltuk altına geldim. Tekrar hiç zincir çekmeden bu tarafa atlıyorum, ön kısmına. Bunu bu şekilde başa kadar devam edeceğim. Normal örgümüzü devam ediyoruz. Bakın. Döndüm. Yine buraya dolgu yapacağım. Dolgu. Aynı alttaki işlem gibi. Şu zincire kadar yapalım. Bakın 5 tane olacak.
Her zaman için sayın 5 tane. Dolgudan 5 tane olacak koltuk altına kadar. Bak arkadaşlar, koltuğun altına geldim. Dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5. Burada zincirimizi çekiyoruz. 3 zincirimizi. Bakın bunları atlayıp bu orta yere batıyoruz. Bir 3 zincir daha çekiyoruz. Buraya atlıyoruz. Yani buradan eksiltme, buradan da arttırma yapıyoruz. Arka ortadan artmaya devam ediyor. Ta ki istediğiniz boyda olana kadar. Boyunuzun ölçüsü de sırtınıza giyin. Şu kısmı istediğiniz uzunluğa gelesiye kadar bakın. Şu kısmı gelecek. Koltuk altından değil, şu sivri kısmı gelecek. Bir gidip bir kez daha göstereceğim koltuk altını bu şekilde. Sıranın başına kadar gideyim. Aynı işlemi burada da yapacağım. Koltuk altına geldim. Bakın normal 3 zincirimi çekiyorum burada. Bu tarafa atlıyorum. Pardon. Bakın buraya hiç zincir çekmeyecektik. Bakın hiç zincir çekmiyoruz. Aynı alttaki işlemi yapıyoruz. Buraya hiç zincir çekmiyoruz. Bakın. Bunu da çekmemiştik. Bunu da çekmiyoruz. Koltuk altlarında zincir. Bu ikinci sırasında çekmiyoruz. Bakın size şuradan göstereyim. Zincir çekmeden atlıyoruz. Çünkü birer tane buradan böyle eksiltiyoruz. Birer tane de buradan artınca aynı sayıda oluyor. Beşer beşer yani. Buradan zincir çekmeyeceğiz. Bu boyu şurasının arka uzunluğu istediğiniz boyda gelinceye kadar yapıyoruz. Yine söylüyorum. Bu yanlar değil. Şu uzunluk. Giyin sırtınıza veyahut da ölçüsünü alın. O uzunluk ne kadar geliyorsa yapacağız.
Bir kere daha göster. Normalde zincirlerimizi çekiyoruz. Sadece bakın koltuk altındakini de çekmiyoruz. Oraya gelince tekrar göstereceğim. Arkadaşlar bu kolun altına geldim. Bakın. Şimdi zincir çekmeden atlıyoruz. Bakın şu sıranın tekrarını yapıyoruz. Zincir çekmiyoruz. Buraya atlıyoruz. Yani dönüşte de şuralara dolgu yapıp bu battığımız 3 direkt buraya batıyoruz. Şu sıranın tekrarı olacak. Yani boyunun istenilen uzunlukta yapın. Ben de bedenine göre uzunluğunu yapıp geleyim. Bakın size şunu şu şekilde gösteriyorum. Buna bakarak da kafanız karışmaz. Bu sırada atlamıyorsunuz ama hiç zincir çekmiyorsunuz. Bu sırada buraya batıyorsunuz. Şu dolguları yapıp buralara değil buraya batıyorsunuz. Yani birer tane eksiltiyorsunuz. Buradan zaten artıyor. Önü eşit gidiyor. 5 ise 5 gidiyor. 3 ise 3 gidiyor. Eğer ki burada arttırma yaparsanız genişler. O yüzden boyunuzun ne kadar istiyorsunuz o kadar yapın. Boy ölçüsünü şu arka enseden aşağıya kadar ölçün. İstediğiniz uzunlukta yapıp gelelim. Arkadaşlar yeterince uzunluğunu yaptım. Buradan şunlar 15 sıra. 15 tane olacak bunlardan. Benim boy ölçüsüne göre bu şekilde. Çünkü buhara vereceğim. Biraz daha açılacak. 15. sırayı şimdi şurasını yapacağız bakın. Şurasını bütünleştireceğiz. 15. sırada tam bitirmedim. Arka taraftan tamamına gelmedim. Bu şekilde bakın çıkarmıyorum ilmekleri, 1 2 çekiyorum. Bir kez daha 2, bir kez daha. Bunları bu şekilde Bitiriyorum. 3 ilmek çektim. 4 zincir çektim. Aynı buraya dolgumu yapıyorum. Bakın. Şu eksiltme işlemine devam ediyoruz. Şuraya kadar aynı işlemi yapıp şuraya kadar gelelim. Aynı şekilde eksiltiyoruz. Buraya geliyoruz. Buradan da 4 tane olacak. Bu ortadaki eksiltmeyi devam ediyoruz. Aynı şekilde örüyoruz. Hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Orta eksiltmede sadece önden arka ortasına kadar örüyoruz. Bir önüne bir arka ortasını örüyoruz. Geri dönmelerde eksiliyor. Tek tek biterek düz bir etek ucu yapacağız. Sona geldim. Bakın 2, 4 var. Burada da 4 var. Burada şuraya bir tane atlayıp ikinciye çakma sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Pardon, 4 zincir çekiyorum. İşlemimi yapıyorum. Arkadan sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Evet, son dolguya geldim. Son dolguda bir tane tam çıkıyorum. Alttaki yaptığımız gibi. Bunu da yerine bırakıyorum. Hepsinin iki çıkıp üçüncüsünü çıkmıyorum. Eğer siz şey yaparsanız dolgular yapıp sık iğneyle dönebilirsiniz. Bakın şu şekilde yaptım. Tek tek geriye dönüyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şurada biraz yükseklik var.
Tekrar bu şekilde, yani buraya gelince geriye dönüyoruz. Buraya gelince de tek tek çıkarma eksiltelim. Bu ortada görüşelim. Bu şekilde eksiltmelerimizi yapalım. Burada da bu şekilde bir tane atlayıp buraya yapıyoruz. Çakma sık iğneden 4 zincir çekip dönüyoruz. Burada bu şekilde, öbür tarafta da tek tek çekerek. Evet, bakın sonuncusunda şu şekilde iki tane kaldı. Eksilte eksilte. Bu iki taneyi de burada geri çıkarma yapmadım. Sonuna kadar geldim ve zincirimi çektim. Buradan kesiyorum. Pul olduğu için geçmiyor. Bakabilirsiniz. Bakın geri dönmelerle buradan döndük, buradan döndük. Bu şekilde lastik olunca düz oluyor burası. Şimdi buradan başlayacağız. Nasıl şuradan başladıysak şuradan onu da git gel yaparak eksilterek tamamlayacağız etek ucunu. Şekil. Bakın ikincisinden batıyorum. Batabilirsin. Bu iplikleri sonra temizleyeceğim. 3 4 zincir dolgumu yapıyorum. Bu şekilde aynı yaptığımız eksiltmeleri hepsini yaparak bu başa kadar gelelim. Bakın bunu da buraya gelince, bu tarafa ön tarafına gelince bu işlemi yapıyoruz. Bakın aynı işlemler. 4 zincir çektim. Geriye döndüm. Aynı ortada yine eksiltmemizi yaparak model devam ediyor. Sadece önde ve arka ortasında eksiltme yaparak etek ucunu düzleştiriyoruz.
Sonunda da göstereceğim. Sonuna geldim. Aynı öbür öndeki gibi yapıyorum. Bakın arka tarafında ikincisini tam çıkmıyorum. Bu şekilde yaparak devam ediyorum. Aynen buradan eksilteceğiz, buradan eksilteceğiz. Ortadan da arttırma yapmadığımız için önümüzü öbür ön gibi yapıp gelelim. Arkadaşlar bu önünü de bitirdim. Bu şekilde oyası yapılınca düzleşiyor. Hiçbir şeyliği kalmıyor. Bu şekilde bedeninize göre boyunuzda örüp gelelim. Bir dahaki videomda da sizlere kollarını göstereceğim. Kolları dikişsiz bütün oluyor. Bunun bedeni biraz daha büyük. Dediğim gibi buhar basacağım. Angoralar buharsız güzel durmuyor. Buharla daha güzel oluyor. Önünün lastiğini en son yapacağız. Bakın etek ucu şu şekil oluyor. Yani güzel duruyor. Şöyle düz. Şurada göstereyim size nasıl durduğunu. Bakın. Bu şekilde de yapabilirsiniz yani. Şu şekil duruyor. Etek ucunun duruşu bu şekil. Şurası sadece ovalleşiyor yani. Size oval dediğim o, burası düz. Evet, siz burasını yapıp gelin. Sonraki videomda da kollarını göstereceğim. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin.